Sadece bir hayal et. O ıssız ormanın ortasında rastgele bir benzinlikte görevli olarak işe girdin. Gece üçünde çalışıyorsun ve birileri senin başına musallat oluyor. Evet, bugünkü oynayacağımız oyunda bunlar yaşanacak. Adı da The Pit Stop. O zaman çok uzatmadan geçelim. Böyle başlattım oyunu. Oğlum ne oluyor? Oğlum bu yürüme sesleri bana biraz tanıdık. Oğlum ışınladı beni az önce. Ne oluyor ya? Kameram niye rastgele açılara ışınlanıyor, bir anda rastgele şöyle dönüyor. Oğlum gerçekten şu adım sesleri tanıdık geliyor. Neyse. Bir yerden geliyordur artık. Tamam. Burada çalışacağım değil mi? Vantilatörümüz var. Sonra içecekler yüklendi. yüzde yirmi indirim. Oğlum ya. Ha. Oyunda harbiden sıkıntı var. Smoking. E, tuvalet burada. Burada garajımız var. Garajda ne yapacaksak artık. Ee, ya Case mu? Ya, y- yanlış mı gö- Ne oldu? Ha, benzin için gelmişler. O Case gelirse var ya, çok korkuyorum şu an. Merhaba bayım. kırk dolara normal gaz alabilir miyim? Buna ben şimdi durduk yere şöyle çemkirsem, hiçbir şey olmamış gibi gitse bu adam, başıma bir şey gelir mi? Neyse, ben riske atmayacağım. Thanks. Wait the pump. Nereden aktive edeceğim? Ha. Hemen gidelim bilgisayara. Bilgisayarda etmem gerekiyor. Oğlum ben niye bilgisayardan ediyorum? kırk dolarlık, tamam. Acaba <laughs> aşırı saçma ya. Böyle do- doldur şurayı da. Left click. Doldur şöyle. Ben neden mesela bilgisayardan aktif ettim bunu? Yani şuradan ayarlamam ge- gerekmiyor mu normalde? kırk dolarlık olduğu için sanırım öyle oldu da. Bizim ülkede hiç öyle yapmıyorlar gibi. Şöyle koyuyorlar benzini. Sonuna kadar doldurana kadar artık kaç lira tutarsa o kadar ödüyorsun. üç dolar. Bir dakika. Ufak bir hesap yaparsak yüz lira ediyor, tamam. Bizim ülkede ne kadardır bu? yüz yirmi beş vardır herhalde. A T M'miz var. A T M burada ne arıyor ya? Yesok burada. Free X-Large uniform giyiyor. Onu görürse doksan dokuz yüz on bir arayın. Ben korkmaya başladım. Ben korkmaya başladım. Buranın dışına bile çıkmayacağım. Bu case'i gördükten sonra kapat kapıları. Benden bu kadar. O case'i o case'i gördükten sonra tüylerim ürperdi. Neyse, tamam. Şimdiki müşterimize bir bakalım.
İşte. Open so late, çok geç. Neden olmasın? Katiller ver şey. Ne katili? Ee, buradaki insanlar her yükün kayboluyor değil mi? Bunu duymadım. Ee, e, normal benzin istiyor. Diesel fuel regular şey yirmi dolarlık istiyordu, evet. Ya da e, şunu alsam. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Ben gazı ve benzini aynı yerden dolduruyorum. İkisine dizel yazıyor, dizel yazıyor. Oğlum ben gazı da aynı yerde doldurdum. Adamların benim bilmediğim bir teknolojisi falan mı var? Acaba Türkiye'dekinin aksine. Neyse, daha fazla sorgulamayacağım. Sadece işimi yapacağım. İşimi yapıp paramı kazan. O, o adam bana bir an bakıyor zannettim arabadan. Basınç. Kusura bakma da. Şu arabanın tekerleklerinin animasyonu yapsaydım bari be. Neyse, belki kısa sürede yapılmıştır. Onu ben de bilmiyorum. Ama yine oyunun grafikleri falan iyi duruyor. Ama o arabanın gidişi çok goofy'ydi ya. Gerçekten çok aptalca bir gidişi var. Bak mesela. Beyefendi, ba- bana çarpıyorsunuz, durur musunuz beyefendi? Beyefendi. altmış dolar. Tamam. Bana çarpmasaydınız iyiydi de. Tamam, sana bir altmışlık. Ee, gaz mı istiyordu, fuel mi istiyordu? Sanırım <laughs> fuel istiyordu ya. Aç şu kapıyı. Çok goofy bir animasyonları var ya şu arabaların. Bir dakika, bu benzin yokken buraya kadar nasıl gelmiş lan? Beyefendi. Burada markete uğrayan hiç kimse yok mu ya? Herkes benzin fa- ve gaz almaya mı geliyor acaba? Buradan mesela bir tanesi içsem, şöyle enerjimi yenilesem, bir tanesini yesem. Kamera var mı burada? Kamera yok gibi. Şimdi ben bunlardan bir iki tane dızlasam, şöyle atsam cebe. Fark edilmez herhalde. Veya çantaya atsam, direkt bir şeye atsam, şöyle götürsem fark edilmez. Bir dakika, bu ne? Dondurma. Tamam, geldim geldim ya. Dur. Senin için ne alabilirim? Neden?
Beyefendi. Neden o soruyu sorduğunuzu öğrenebilir miyim acaba? Beyefendi, camınızı açın. Beyefendi. Sizin yapacağınız işe sokayım. <laughs> İlk başta çok alakasız bir şekilde yalnız mısın diye sordu. Yine başıma şu musallat olacak net ya. Baksana şunun gidişe. Evet, gerçekten çok değişikti. O niye ormanın ortasına benzinlik kurarsınız? Şimdi şey yapasım geliyor. Şimdi sorgulayasım geliyor. Mesela kim uğruyor buraya? Kim uğruyor? Kim buradan geçiyor bu ıssız ormandan? Burada kabileler falan da vardır. Aa, buna alışmam gerekecek. Buna alış alışmam biraz zaman alacak. Ee, boş yapma. Ne alabilirim sizin için? Tamam. Gaz istiyor. Acaba ben bunu şimdi dizel versem ne olur acaba ya? Yanlış versem bir şey olur mu acaba da? Neyse. kırk dolarlık istiyor sanırım. Bak burada da Keiso var ya. Yeni fark ediyorum buradakinde. Bak başıma Keiso musallat olursa ve beni yerse gerçekten altı F dört çekerim. Ya Keiso haritanın herhangi bir alanında görürsem direkt altı F dört çekerim. Onu söyleyeyim. O kadar koymuşlar şuraya afişini falan. Wait. Yes. Evet. Ağırlığı evet. Oğlum ağırlığını bile yazmamışlar ya. Korkutmamak için insanları. Missing. Kim kaçırdı acaba ya? <clears throat> Ben yanlış anlamışım sanırım. Keiso kaçırmışlar. Ben de Keiso arın zoomlayamıyorum lan. Oğlum bu nasıl yürüyüş şekli, yamuk geliyor bu adam. Beyefendi. Beyefendi, sizin için ne alabilirim? Beyefendi, beni nasıl böyle ittiriyorsunuz? Ve bir tane daha sorun var. Ne, bu, oradan şuraya kadar yürüyerek insan niye gelir? Nasıl yürüyüş ya? <laughs> Nasıl yürüyüş ya? Yamuk geliyor. <laughs> Aa, bu ne? Şuraları falan açamıyoruz değil mi? Yürü artık. Gel artık ya, gel. Tamam, konuş. Oyda işler burada değişikleşiyor. Sen, sen de mi görevlisin lan? Sadece benim. Son bir sonraki train. Ee, first time. Bir dakika, bizim karakterimiz hiç, hiç benimle aynı fikirde değil.
Onu bilmesi için arayacağım. Oğlum senin Aa, senin tuvalete gitmeye izin verirsen çok kötü şeyler yaşanacak. Sen bir anda kaybolacaksın. Neden farklı bir şey yok ya burada? Gidemezsin desem şöyle, hayır gidemezsin. Defol git buradan diyebilsem. Ha bu sefer de anında biter oyun ya. Şimdi düşünüyorum da adam adam yürüyüşünde bile hayır yok ya. Gerçekten adam yamuk yürüyor. Beyefendi ben de girebilir miyim? Beyefendi benim de tuvaletim var. Beyefendi altıma işeyeceğim. Beyefendi orada ne işler çeviriyorsunuz? Alo. Neyse ben de patronumu alayım, arayayım şöyle. Ee? Hani ben patronu arayacaktım? Oğlum patron aramam gerekmiyor mu? Lan? Tamam ge- geliyorum da banyomda bir sapık var. Haberiniz olsun. Burası I'm going şiş. Hmm. Dur geriye ge- Ben az önce ne yaptım ya? altmış dolar istemiş değil mi? Umarım gaza tıklamamışımdır inşallah. O eleman muhtemelen K S O'da kaçıran adam olabilir ya. Oğlum K S O onu yaptıysa bize kim bilir neler yapar ya. yüz elli kiloluk adamı. Ama alıştım artık. Yorum yapmayacağım. Alıştım artık. Zaten şimdi mi aklına geliyor? Şimdi mi aklına geliyor senin? Şimdi mi aklına geliyor senin? E ne yapacağım oğlum ben? Tamam. Ha, A to call tamam. Mark is here. Contact us, please. Bir dakika, işin rengi değişti hocam. İşin rengi değişti hocam. altı aydır kimseyi işe almadık. İşi, biz git. La hiçbir şey olmamış gibi kapattı yüzüme ya. Ben birazdan bıçaklanacağım, dur. O zaman tuvaletteki kim? En başından beri tuvalet almamalıydım. Ben ne yapacağım şimdi ya? Şuradan bir tane bir şey alsam, orada çekiç mekiç alsam, adam ç- kapıyı kırsam şöyle içeri girip adam kafasını kırsam şöyle. Benim öyle bir şey yapmam gerekiyor. Benim adam mal şu an. Ya adam gerizekalı ya. Harbiden. Ya matkap matkap bir şey alsam. Lan, İngiliz anahtarı falan bir şey alsam. Şöyle o çıktığında Allah korktum ben.
Tamam, altmış dolarlık. Oğlum şu an içim o kadar tedirgin ki benim karakterin hiçbir şey olmamış gibi işini yapmaya devam ediyor. altmış lira seç şuradan. altmış lira diyorum. Dolarlık. Benim karakter ağır s- Aa, tuvaletten çıkmış lan. Beyefendi lütfen benimle kalın. Beyefendi lütfen. Rica ediyorum arabanıza iner misiniz? İçeride bir şey duydum. Yani beyefendi diyorum. Bayan efendi. Bayan efendi. Her neyse. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Unuttum. Yemin ederim ki unuttum. Hanımefendi, he, hanımefendi. Hanımefendi lütfen gitmeyin. Hanımefendi beni de alın. Hanımefendi lütfen beni de alın arabaya. Tuvaletten kim bilir neler çevirmiştir. Bu kapı arkama kapanmaz değil mi? Tamam, burada bir şey yok. Ne yapacağım şimdi? Bir dakika, ne? Bu nereden geldi oğlum? Oğlum ne alaka ya? Ne alaka? Adam sürünerek bana doğru koştu bir anda. Tamam. Bu videoda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.